Öldüm gene ben ya. Of!
Atla buraya artık. <laughs>
Atlayamıyorum. <laughs>
Kanka, aa, yanıma gel. Sakin ol. Kanka sakin ol. Konuşacağız.
Evet evet gel aşağıda.
Senin Zere'yle bir tanışıklığın var galiba.
<laughs>
Ya siktir git ya. Götüme girmiş ya.
Savaşma.
Al işte gittiniz. Beklemezsiniz ki zaten.
Ah, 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 ah. Abi.
Öldüm.
Çatıyı, çatını da
Kimle konuşturuyor?
Evet.
Ha? Yan yanalar bir de.
Ay yanıyorum. Ay yanıyorum.
Hazır mısınız?
Evet.
Değilim değilim.
There's this scientist in here named Zere, and he's been doing research on a cure, and he's really close. I've seen the research. If you bump...
Kış telefonu ayarla artık.
Gel. Bak.
Dila yanında.
Nerede?
Bir daha geçti şuradan. Öldü.
It's me.
Aa, Zere eldiveni bile elinde kalmış adamın. Ne oldu? <gasps> Bizi yakaladılar.
Aa,
Sakın.
hayır öldürmeyin doktoru.
Ay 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 silah.
Ay yapma.
Sadistic fuck, he's an old man.
Orospuyu vurmak istiyorum ya. Doktor Zere iyi mi? Ah, ah doktor doktor.
Zere. Zere.
İyi. Hayır yapma ölme ya.
Zere.
You, give me that.
Neden? Neden?
Oh, Jade, are
La bu da mı olacak hepsi zombi?
Bu karı da evet bu karı da zombi olacak.
Ayağını ısırmışlar.
Jade, here. You come on.
Mal mısın ya?
Listen, I've still got some...
Jade. Jade buraya gel.
Neredesin?
Jade, where are you?
<laughs>
Kapıya sıkışmışsın ya.
Amına koyarım kapının ya. Kap Ah!
Aa Jay. Neredesin kanka? Sen nasıl geçtin oraya?
Kanka ben Jade'i takip ediyorum.
Ama ben edemiyorum. Ay görüşüm gidiyor. Göremiyorum.
Altıma bırakacağım şimdi var ya korkudan.
Burası aşağı in.
İnemem.
Jade orada değil.
Öldüm.
Ay, burası hikaye.
Dedik işte dedik. Dedik.
Ay tipe bak. Seni.
Ya aşk ya.
Zombiyken bile bizi düşündü.
C de iyi oldu. Karı.
<gasps>
Ananı on dokuzunda aldım.
<gasps>
<laughs>
Geri ver onları. <gasps> Ödüm koptu.
Amına koyayım senin de.
Öldüm ben ya.
Geldi. Kanka. Tamam tamam vurdum vurdum. Sakin ol. Etrafı sıktı salak.
Ay bir, bir şey oldu.
Aa, çocuk geldi.
Seni sakinleştirdim.
Aman ha. Ah ya. Çok yazık oldu bana var ya.
Dilanur. Aha, aksiyon müziği.
Bir tehlike daha var. Ha bu. Ay ben iptalim dur.
Hayır. Gelemiyorum. Ben şu işte çok kötüyüm ya. Ya duymuyorum.
Görev başarılı.
Öleceğim ya.
You want?
Bak şu parmağımı hissetmiyorum ha. Acıyor ciddi. Abi seni zaten
Virus.
ben yüzmek istiyorum.
Oh my God.
Ben tatil istiyorum artık.
You need the cure now for
Arkadaşlar zombili bir yerdeyim. Acil yanıma gelmelisiniz.
Ben yanlışlıkla
Çok acil.
gelemiyorum şu an.
Geliyorum.
Ay patlattım.
Devam ediyorum.
Ben bunu nasıl bırakayım? Aa,
Takatim kalmamak üzere.
benim de sabrım.
Bak şimdi ananı ay buradan sonra çok zor. Ah. Dayan. Dayan Crane.
Back online. Oğlum ben ne ara öldüm? Ya gelseniz benim için olur mu?
Basmıyorum ama.
Yakın zaten.
Kanka bir daha buraya nasıl geleceğiz?
Kanka şu an gelemem. Deniyorum şu an.
Tam o zaman. Aşırı mutsuzum ya. Ay abi ef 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 ödüm koptu. Burası cam, cam orası.
Yavrum ya.
Gelin.
Ya ben geçemedim şuradan ya. Niye geçemedim ben ya?
Kanka orası cam.
C'ye basıyorum.
Cam kanka, cam. Gel böyle. Orası da cam kanka. Cam. Cam, cam.
Ay ilkin götün.
Aa. Kanka daha yok. Bırakmak falan yok.
Of eyvah.
Gelin buldum.
Allah'ım şükürler olsun gerçekten.
Hı. <laughs> Vallahi.
Nasıl kaçacağım? Nereye kaçacağım? Ha, her yerden zombi yağıyor.
Buradan nasıl buraya atlayacağım? Buradan değilmiş.
Yapamıyorum ha, kalbim duracak. Ağanın yanına çıkıyorum şimdi ben.
otuz beşinciyi deniyorum hala, saçmalama yeter.
Ay koşamıyorum neden? Ters koşuyorum, gene öldüm.
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Zor.
Düşme ala.
Vurma artık, vurma. Zaten canım yok.
Eceller var mı hala?
Vay amına koyayım ya.
Doktor Zere iyi mi?